Arkadaşlar hepinize merhaba. Tekrardan karşınızdayım. Bugün çok güzel bir video çekeceğim. Ne videosu çekeceğiz? Taktik videosu. Ne taktiği? Arkadaşlar hesabınızda altın mı yok? Yeşil taş mı yok? Hesabınızı yükseltmek mi istiyorsunuz? Bu video tam size göre. Bunu nasıl yapacağız hemen anlatıyorum. Ustalıklara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ustalıkları ödüller ya, e, ödülleri yaklaşan ustalık kartlarını sırayla dizmiş Supercell ve bu çok güzel bir şey. Yani nasıl diyeyim? E, ustalığı yaklaşanları ana ekrana almışlar. Mesela e, burada bu kartımız çok az kalmış. yirmi tane epik kart verecek. Ondan sonra elektro devimiz yüz elli tane taş verecek. Kulemiz yüz tane kart verecek. Korumalar on beş bin altın verecek. Mesela ben bu şekil yaparak gerçekten bütün ihtiyaçlarımı karşıladım. Ustalıklar açıldıktan beridir. Yani bu etkinlik geldiğinden beri, bu güncelleme geldiğinden beri siz de yapın arkadaşlar. Hesabınızı geliştirmek için bu ustalıkları aktif edin. Hep de sırayla gidiyor zaten. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben örnek deste oluşturdum. Şu an ekranda gördüğünüz deste ustalıkları çok yaklaşmış. Ustalık ödülleri çok yaklaşmış bir deste. Bu desteği oluşturduktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen etkinlikler bölümüne geliyoruz. Burada e, ikiye iki maç atacağız. Amacımız maçı kazanmak değil, kartların ustalıklarını açmak, ödülleri almak. O yüzden hep defansa yatacağız arkadaşlar. Bir de kartları aktif kullanmaya çalışacağız. Maç başlasın. Arkadaşınızla uyumlu bir şekilde o şu an fıçıyı gönderdi. Ben arkadan o, o karşı taraf bayağı iksir zararına girdi. Hem büyüleri yanlış kullandı. Olsun. Şu an okçularım gidiyor orada. Mızraklı goblinler sol taraftan hasar versin. Goblin maş makinesi geliyor. Onu da savunuruz bir şekilde. Korumaları atmayalım. Bomba atıyor. Valkyrie teyzeyi atacağım. Onu fokusladığı zaman korumaları atacağım. Şu an hep ustalığı çalışıyor arkadaşlar. Görevleri e, hala burada yapıyoruz olarak görüyor. Bu şekilde kesinlikle amacımız kazanmak değil. Amacımız kartların ustalıklarını açabilmek. Ödülleri alabilmek. Ona göre oynayacağız. Yani şey yapmayın ya, bunu siz görün. Direkt kuleye gidin, yok kuleyi alın, arkadaşlarınıza verin. Hayır. Defans yapın. Kartları aktif şekilde kullanın. Ustalık ödüllerini alın. Bu kadar. Yani kazansanız da kaybetseniz de bir anlamı yok zaten. Bu şekilde yaparak arkadaşlar çok güzel e, yükseltmeler yapabilirsiniz. Hesabınızı hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi şu an kaybediyoruz. Bizim bir önemi yok. Biz kartlarımızı aktif kullanmaya bakın. Ustalıklarını açmaya, ödülleri almaya çalışıyoruz arkadaşlar.